Sayın İl Başkanım, kıymetli milletvekillerim, parti meclisi üyelerim, İzmir'imizin, büyüdüğüm şehir İzmir'in yeni seçilmiş kıymetli il başkanı, kıymetli belediye başkanlarımız, önceki dönem milletvekillerimiz, kıymetli ilçe başkanlarım, kadın kollarının, gençlik kollarının değerli başkanları, yöneticileri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçelerinden seçilmiş, bugün ilçelerinin iradelerini buraya yansıtmak üzere görevlendirilmiş kıymetli delegeleri, değerli misafirlerimiz ve alnı açık, başı dik, yüreğinde vatan, millet, cumhuriyet ve Atatürk sevgisi olan değerli üyelerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz önce güzel sözlerle bizleri kürsüye davet eden, geçtiğimiz dönemlerde birlikte çalıştığımız, bugün Merkez Yönetim Kurulu'nda görev yapan sevgili Tahsin Tarhan'a tüm Manisa'mız adına hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz. Ben de hepinizle gurur duyuyorum. Bu kürsülere çok çıktık. Mecliste toplam şimdiye kadar 800'e yakın basın toplantısı yaptım. Meclis kürsüsünü görev yaptığım son 8 yılda en çok kullanan, açık ara en çok kullanan milletvekiliyim. Türkiye'nin dört bir yanında 81 ilde 975 ilçeden davet edildiklerimin yetişebildiklerimde, bazen beldelerde sürekli elimizde mikrofon, partimize hitap ettik, ülkemize hitap ettik. Geçtiğimiz hafta İzmir'de, ardından Konya'da, Karaman'da, dün Mersin'de elimde mikrofon, bu kez başka bir iddiayla, yeni bir sıfatla, büyük bir heyecanla konuştum. Ama burada, kendi evimde, Manisa'da tuttuğum şu mikrofonun heyecanı hepsinden fazla. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla, heyecanla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Beklenen saatten biraz geç toplandık. Şunu biliyorum ki, teşekkür ederim arkadaşlar. Şunu biliyorum ki uzak ilçelerden o ilçeye vardığında beldesine, köyüne gidecek delegelerimiz var. Sözleri çok fazla uzatmak, sizi çok geçe bırakmak niyetinde değilim. Ama elbette günün ve içinde bulunduğumuz sürecin gereğince belli şeyleri sizlerle paylaşmam gerekiyor. Evet, biraz önce Sayın Cihaner, birlikte uzun yıllar görev yaptığımız, parlamentoya birlikte girdiğimiz, zorlu süreçlerde hep dayanışma içinde olduğumuz ve bugün de buraya gelmesinden ve kongreye kattığı değerden büyük bir memnuniyet duyduğum yol arkadaşımdır. Alaşehir'e emeği vardır, birlikte mesaimiz vardır. Kendisini ortaya koyduğu yaklaşımdan dolayı memnuniyetle dinledim. Söylediklerinde Elbette benim payıma da eleştiriler vardı. Ve dedi ki bu süreçlerin hemen her yerinde Özgür Özel'in imzası vardı. Doğrudur. 2009 yılında Manisa'da sevgili Kadri Kocabaş aday olup da Cumhuriyet Halk Partisi için emek verirken geçirdiği bir sağlık sorunundan sonra Manisa Eczacı Odası Başkanlığı pratiğimden ve partideki o dönemdeki genç sesimizden, yeni sesimizden etkilenen değerli büyüklerimizin davetiyle kısa dönem 40 gün içinde bir belediye başkan adaylığı yaptık. 14 kilo verdim, çok koştuk, başaramadık ama bayrağı yere düşürmedik. Devam eden süreçte 2011 yılı geldiğinde Türk Eczacıları Birliği'nde genel sekreterlik görevindeydim. Ama hepiniz biliyorsunuz ki Manisa Eczacı Odası Başkanlığı'nda yaptığımız işler, ortaya koyduğumuz mücadele, odanın Türkiye çapında ödül aldığı ve Türkiye gündemine oturduğu projeler beni Ankara'ya taşımıştı. Ankara'da Ethem Sancak'ın zincir eczanelerle ekmeğimizi elimizden, çocuklarımızın geleceğini çalmasına karşı büyük bir mücadele verdik. Zincir eczanelere karşı büyük bir mücadele verdik. İlaç sanayinin eczacıları yok etmesine karşı Türkiye meslek örgütleri tarihinin en büyük mitingini, Türkiye'nin 81 ilindeki her siyasi görüşten eczacının dahil olduğu eczane kapatma eylemlerini yaparak büyük bir hak mücadelesi ve meslek örgütünü Türkiye'nin en etkin yönetilen örgütlerinden bir tanesi haline getirdik. Bu süreçte Sayın Genel Başkan'ın Genel Başkan seçildiği, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Genel Başkan seçildiği kurultaydan sonra Sayın Genel Başkan'ın kurmak istediği yeni grupta kendisinin Manisa İl raporundaki Özgür Özel'le Türkiye'nin gündemindeki Özgür Özel'in aynı isim olmasından dolayı çağrısıyla 2011 yılında milletvekili adayı oldum. 2011-15 arasını hep birlikte yaşadık. Alaşehir'den tutun, Akhisar'dan tutun, Sarıgöl'ümüze, Selendim'ize, Göl Marmara'mıza, Köprübaşı'mıza ve Manisa'nın tüm ilçelerinde, tüm beldelerinde, tüm köylerinde durmadan hep birlikte omuz omuza koşturduk. Ayrıca Türkiye'deki cezaevi komisyonu raporlarımızla ülke gündeminde yer aldık. Yüreğimizi yakan o büyük Soma travmasına ortaya çıkmadan önce dikkat çekmeye çalıştık. Sonrasında davayı geçtiğimiz yıla kadar aralıksız takip ettik. 2015 gelmeden önce 2014'te bir kez daha yerel seçim geldi. Partimizin il başkanı, ilçe başkanları, bütün milletvekilleri ve dönem belde belediye başkanları dahil tek aday olarak bu görev senindir Özgür dediler. İtirazlarıma, çekincelerime rağmen verilen görevi üstlendim. Birlikte o süreci, nereden nereye geldiğimizi, nasıl bir mücadele verdiğimizi ve sonrasında nasıl anket manipülasyonlarıyla, Türkiye'nin bugünlerde tanıştığı dezenformasyonlarla mücadele ettiğimizi biliyorsunuz. Seçimden sonra 2015 yerel seçimleri geldi. Parti meclisine hiçbir anahtar listede olmadığım halde 2013 yılında en yüksek 5. oyu alarak seçilmiş girmiştim. Parti meclisinde 7 arkadaşımızdan, 7 milletvekilimizden 4'ü belediye başkanı oldu. 3'ü Trabzon, Bartın ve Manisa madden ve manen yıprandılar. Onları illerinde kontenjana koyalım önerisi alkışlarla karşılanmışken, sevgili Volkan abi bu talebi kabul etmişken söz aldım. Dedim ki ben 2011 yılında sizin davetinizle geldim ve listede yerimi aldım. Partim beni 2014'te Manisa'yı yönetmeye layık gördüyse ben bugün yeniden bir kontenjan hak etmiyorum. Aksine birkaç genç isim söyledim. Türkiye'de sosyal demokrat olan, meslek siyaseti yapan gençleri önerdim. Hakkı buralara kullanın. Ben gideceğim Manisa'da örgütüme, üyeme teslim olacağım. Seçilemezsem bu hikaye burada biter. Ama onlar bana sahip çıkarlarsa ben buraya çok daha güçlü geleceğim dedim. Geldim, geldim, o sandığa girdim. Kullanılan 13 bin oyun 11.650'sini alarak %87 ile tüm zamanların Türkiye rekorunu ben kırmadım. Bir gence sahip çıkarak o rekoru sizler kırdınız. Sizler kırdınız. Sizler kırdınız arkadaşlar. Yani Özgür Özel'in hikayesi nereden başlıyor derseniz, evet, gencecik bir eczacıyken Barış Eczanesi'nden başlar. Evet, Türk Eczacıları Birliği'nden başlar. Evet, 2011-2015 arası gayretinden başlar. Ama Özgür Özel'in hikayesi Manisa Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin ona sahip çıkmasıyla, arkasında durmasıyla başlar. Zaman zaman, zaman zaman partide üstlendiğim görevden dolayı, ön seçimin yapılmamasından dolayı sorumlu tutulduğum oldu. Ön seçim beklentisi olup da bu beklenti gerçekleşmediği için buna kızan, buna üzülen Buna tepki gösteren herkesi tüm kalbimle anlıyorum. Ancak şunu ifade etmeme izin verin ki ben geçtiğimiz dönem, hatta önce 2015'te konuşulduğunda 2018'de ve bu son dönem Sayın İl Başkanımız biz ön seçim istiyoruz dediğinde ilk imzayı ben atarım demişim. Biz ön seçim istiyoruz dediğinde Türkiye'de bir ilde yapılacaksa Manisa'da da yapılacak demişim. Hatta Türkiye'de bir yerde yapılıyorsa Özgür Özel kalkacak gidecek, orada ön seçime girecek demişim. Büyük bir samimiyetle söylüyorum ki yapılmayan ön seçimlerin bu kardeşiniz faili değildir, mağdurudur arkadaşlar. Ön seçimden taviz vermemeliyiz arkadaşlar. Sevgili İlhan Cihaner 2018'deki iç tüzük değişikliğini, tüzük değişikliğini hatırlattı. Benim rolümü de orada iktidardı ama arabuluculuk yapıyor diye söyledi. Doğru hatırlıyor. Sayın Selin Sayek Böke ile Sayın İlhan Cihaner demokratik bir tüzük hareketinin kendi grupları içindeki sözcüleriydi, liderleriydi. Hep birlikte tüzük değiştirmek için o salona gittik. O salonda her iki tarafın ve kutuplaşmanın verdiği bir takım yanlışlıklarla üzerinde 81 ilin mütabık olduğu maddelerde dahi tartışmalar çıktı, sorunlar yaşandı. Kurultay kilitlendi. Bazıları sandalyelerin üstüne çıkıp istifa sloganları atarak Sayın Genel Başkan'ın o gün zor durumda kalmasını sağladı. Ben İlhan Cihaner'in, Selin Sayek Böke'nin, örgütün o günkü niyetinin bu olmadığını biliyordum. Kendileriyle görüştük, müzakere ettik. İki taraftaki gerginliği çözmeye ve tüzüğün ilerlemesini sağlamaya, katkı sağlamaya çalıştım. Belli şeyleri başardık. Ancak bir maddenin Siirt delegasyonundan bir arkadaşımızın önerisinin bütün salondan oy alarak geçtiği ama daha sonra ittifak ortamında bunun ön seçim uygulanmasına engel olarak kullanıldığı bir maddenin geçmesi konusunda bir dikkatsizlik, bir eksiklik varsa hepimize aittir. Ancak burada bir kasıt varsa o kastın bana ait olmadığını en iyi Sayın İlhan Cihaner bilmektedir. Yüzüne karşı söylüyorum. Değerli, değerli misafirler, kıymetli partililerim. Buradaki süreçte elbette sen iktidardaydın, sen yönetimdeydin. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekiliyim. MYK toplantılarına katılıyorum. Görüşlerimi söylüyorum. Eleştirilerimi dile getiriyorum. Oy hakkım yok ama olanlar kadar konuşuyorum. İçeride en çok itiraz eden, en çok eleştiren ama dışarı çıkıldığında uygulamanın yapıldığı sırada görevini yapması gereken bir pozisyondayım. Ben Partinin yasama kanadındayım. Ben meclisteyim. Partim adına konuşuyor, saldırılara cevap veriyor, düşüncelerimizi ifade ediyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekilliğini yaparken, ben görevimi yaparken, ben kendi görevimi yaparken partimi, grubumu ve üyelerimin yüzünü hiç öne eğdirmedim. Ben sizi utandırdım mı? Ben bir eksik yaptım mı? Ben Süleyman Soylu'ya karşı, Hulusi Akar'a karşı, Binali Yıldırım'a karşı, Tayyip Erdoğan'a karşı sizin yüzünüzü hiç öne eğmedim arkadaşlar. Hiç öne eğdirmedim. Şimdi gelelim bu seçim sürecine. Ben 2019 seçimlerinden sonra Türkiye'nin dört bir yanında bu seçimin en önemli, en kritik, en hayati seçim olduğuna kendim inandım, herkesi inandırmaya çalıştım. Büyük bir mücadele verdim. 14 Mayıs'ta büyük şoku, büyük çöküşü, büyük üzüntüyü hep birlikte şah damarımızda hissettik. 28'ine kadar yine bir gayret koşturduk. Ama sonuç referandum. Ekmeleddin İhsanoğlu Muharrem İnce seçimlerinde ve 2019 seçimlerinin ilk genel meclisi sonuçlarında olduğu gibi %52, %48 dengesini değiştirmedi. Maalesef değiştirmedi. Ve bu bizim bir sorgulamaya, bir yeniden düşünmeye, yeni bir yol bulmaya ve tartışmaya ihtiyacımızı ortaya çıkardı. Sizi temin ederim ki 28 Mayıs günü ne kolumu kaldırmaya, ne genel başkan adayı olmaya, ne de böyle bir yola çıkmaya takatım yoktu. Ancak süreç, yaşanan süreç biraz önce ifade edildiği gibi partinin hiçbir şey yokmuş gibi davranmasına, bu davranış biçimi de seçmende büyük bir duygusal kopuşa sebebiyet verdi. Öyle bir şeyi gördüm ki, görüyorum ki eğer biz sağlıklı bir itirazı, sağlıklı bir öz eleştiriyi, yeni bir yol yürüyüşü sağlamazsak hep birlikte önümüzdeki yerel seçimlerde büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Değerli partililerim, dünyadaki bütün diktatörler seçime katılım oranının muhalefetteki düşüşünden beslenirler. Sizin omzunuz düştüyse beyefendinin yüzü gülmeye başlar. Çünkü biz enerjimizi kaybedersek seçmen siyasi partilerden, muhalefetten, siyasetten umudunu keser ve sandıktan uzaklaşır. Bu tehlikeye karşı bir itiraz, bir yenileniş ve yeni bir yol yürüyüşe ihtiyaç vardı. Ben Evladınız olarak, Özgür Özel olarak şunu söyledim. Kaybeden takımda santrafor olarak oynayacağıma, kazanacak takımda, şampiyon takımda her mevkiye talibim dedim. Burası benim evim, Manisa. Burada hangi görüşten olursa olsun bütün delegelerimizin gözlerinin içine bakarak, bütün üyelerimizin gözlerinin içine bakarak diyorum ki Özgür, sen çok oynadın, kaleye geç, kaleye. Orta saha, orta saha. Biraz dinlen, yedek otur, yedek kulübesi. Artık oynama, top topla, top toplamaya da razıyım. Ama diyorsanız ki Özgür, biz sana inanıyoruz, güveniyoruz, geç takımın başına, ben bu takımı şampiyon yaparım arkadaşlar. Şampiyon yaparım. Nasıl yaparsın? İddia koymakla olur mu? Evet, önce bir iddia koymak lazım. Ama değişim demek yeter mi? Altını doldur. Vallahi altını doldurmak lazım. Bu elimde değişimin 100 yılı, 100 yılın değişimi diye ifade ettiğimiz tutum belgemiz var. Tutum belgemizi teker teker tüm delegelerimize, üyelerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Burada da dağıttık. Ancak bu belgesinin özü şudur. Bu belge bir kişinin hareketi değildir. Bu bir ilk adımdır ama bir birikimin sonucudur. Bu bir ilk adımdır ama kolektif bir emeğin sonucudur. Bu bir ilk adımdır ama bir gelecek vizyonunun özetidir. Dünyaya bakar. Dünyada sol sosyal demokrat siyaset ne zaman yükselmiş? Türkiye'nin geçmişine bakar. Cumhuriyet Halk Partisi ne zaman başarılı olmuş, ne zaman başarısız olmuş? Bir hedefi vardır. Hedefi bundan sonraki süreçte üzerindeki altı oku tarihsel haklılığıyla sahiplenen, olgusal gerçekliğiyle kabullenen, günün şartlarına uygun olarak aşındırmadan geliştiren ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğini yeniden yorumlanması ama asla aşındırılmaması, ileriye taşınması gereken altı ok ilkeleriyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde sürdürmeye and içmiş genç kadroların tutum belgesidir. Hepinize tutum belgemizi emanet ediyorum arkadaşlar. Emanet ediyorum.
Özünde şunu söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi kurucu iradenin partisi, kurucu kadroların ve ona husumet değil, hayranlık ve minnet duyanların partisi. Bundan sonraki süreçte şöyle bir siyaseti izlememek durumundadır. Bizim oyumuz %25. Tepemizde görülmez bir cam tavan var. Zıplamayalım. Nasıl aşamıyoruz? O zaman sağdan soldan, hatta sağdan daha sağdan, yine sağdan desteklerle, onlara açılarak, oradan danışmanlarla, onlara ait söylemlerle büyümeye çalışmak yerine ya da %48'i 50+1 yapmak için ittifaklara mecburiyetten seçimin ertesi gününden itibaren sürekli duracağı yeri başkasına göre tayin etmek yerine ben bunun karşısında olayım. Bununla yan yana durmalıyım. Bu tarafa uzak durayım ki bu taraftakiler bozulmasın demek yerine kendi pozisyonunu doğru tarif eden, doğru yerde duran ve kendinden emin olan, geri kalan bütün siyasetin ona göre şekilleneceği ilkeli, özgüvenli ve cesaretli bir siyaset için yola çıkmış durumdayız arkadaşlar. Yola çıkmış durumdayız. Peki bunu yaparken Türkiye'de bize dayatılan siyasete itiraz ediyoruz. Nedir o? İşte o Recep Tayyip Erdoğan'ın meşhur anlayışı. Kimlik siyaseti, dikine kesen siyaset. Bir farklılığı bulalım, üstünde tepinelim, bir tarafı uzaklaştıralım, orayı şeytanlaştıralım, kendi arkamızı kalabalıklaştıralım. Bu dikine kesen sağcılar, solcular, Türkler, Kürtler, Aleviler, Sünniler, milliler, gayrimilliler anlayışı yerine enine kesen bir siyaset. AK Partili'nin de, MHP'linin de, İyi Partili'nin de, HDP'linin de yoksuluna dokunan, işsizine dokunan, güvencesizine dokunan, geleceğinden kaygılı olanlarına dokunan ve hepsine dokunurken alt tarafı koruyan, alın teriyle emek emek birikmiş vergileri kur korumalı mevduatla zenginlere peşkeş çekilmesine, alın terinden alınan vergiyle bir krema tabakasının sürekli mutlu olmasına itiraz eden, gerçek anlamda halkçı, sendikaların güçlenmesini savunan, sivil toplumla dayanışma içinde meslek örgütlerini güçlendiren, meslek örgütünden, STK'dan, sendikadan, sol, sosyal demokrat yapılardan güç alan ve kendini yeniden tarif eden bir anlayışla Değişimin yüzyılı, yüzyılın değişimi diyoruz. Sizin evladınız bu yola çıktı, bu yolculuğa çıktı arkadaşlar. Bu yolculuğa çıktı. Son iki sözüm. Son iki sözüm. 11 yıldır meclistesin. Evet, dediğim gibi dur derseniz dururum. Top topla derseniz toplarım. Ancak 1957'de milletvekili olan Ecevit'in 15 sene sonra 1972'de ortanın solu hareketini ete kemiğe büründürmesiyle 5 yıl süren bir tartışmayı bir noktaya getirmesiyle yola çıktığını bilelim ve şunu görelim. Bu partiye bir genel başkan gelecekse tombaladan çıkmayacak, meteorla düşmeyecek, laboratuvarda üretilmeyecek, ancak sizin kefaletiniz, sizin yüreğiniz, sizin desteğinizle bu partinin bir evladı olacak. Bir evladı olacak. Son sözüm şu. Son sözüm şu. Siyaset sözle yapılır. Sözle. Sözle yapılan her işin hataya açıktır. Siyasete girdiğim ilk günden bugüne kadar kalp kırmış mıyımdır? Kırmışımdır. Burada mahsur yok. Gözün içine baka baka özür dilenir. Kırdığımdan, üzdüğümden, varsa hakkının yenmesine sebep olduğumdan, bunlardan büyük bir üzüntü duyduğumu ifade etmek isterim. Benden yana, beni de çok kıran oldu, üzen oldu. Benden yana olan ne kadar hak varsa, hak varsa hepsi benden yana helal olsun. Bu salondan dışarıya hiçbir kırgınlık ve küskünlük çıkarmıyorum. Ancak size şunu soruyorum. Biz, üyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Atatürk'ün baba ocağının gerçek sahipleri, çorbasını kaynatanlar, bacasını tüttürenler, bu evladınıza, bu kardeşinize Özgür arkandayız diyorsanız ben yola çıkıyorum. Ben yola çıkıyorum. Eğer Özgür yola çık arkandayız diyorsanız ben yola çıkıyorum. Ben sizi seviyorum. Ben size güveniyorum. Ben size inanıyorum. Ben sizinle birlikte bu partiyi ayağa kaldıracağıma, ben bu partiyi ayağa kaldıracağıma, ben başaracağıma, başaracağımıza sonuna kadar inanıyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.